Ajans kahramanım ser seyim hatiye.
Anı zono.
Kahramanım ser seyim kahraman ser. Arkadaşlar 3 tane gül alabilir miyiz ayrı kişiden? Abi bir AA şarkısını istiyorlar ya.
<laughs> Abi la Halid bêjir Halid.
Vallahi anı
Vallahi teşekkürler. Ferdi ve teşekkür. Bir tane kaldı.
Hadi anı zono.
Halid
Teşekkürler, hoş geldin.
Gel gemi gel gel gemi.
Ay ikisinden bir tane gül alalım. Farklı alalım hadi. O sır teşekkürler.
Ha.
Ay
Arkadaşlar bakın 750 kişiyiz hadi. Çift tıklayın yayını paylaşın. Takip etmeyenler takip etsin. Bundan tüm takipçilere sevgiler. Sol Keva Ajans kahramanı ve baş tacısın hoş geldin.
Bu de ya.
Hoş dayı hasın gözlük.
Ay.
Oy sorana sorana. Huydur burada sorana.
Sorana sorana. Sorana sorana ha sorana sorana. Sorana sorana. Sorana.
Tamam hay. Suwana suwana. Damana Bobby Suwana. Suwana suwana suwana. Suwana suwana. Mana Bobby Suwana. Suwana suwana.
Hayda.
Hadi
Belirken, belirken gel evvela geçelim hadi. Farklı alalım arkadaşlar. Kazanmasın.
Suwana suwana.
Vallahi bile
Mana Bobby Suwana.
Kazanalım sizden.
Ondan sonra bekliyorum.
Bakın 800 kişi buradayız arkadaşlar. Çift tıklayın yayını kazanalım. Merhaba bir şey.
Seviyorum seni. Evet. Evet.
Ama şuna kazanç.